Arkadaşlar merhaba, penis kalınlaştırmadan konuşmak istiyorum. Her yönüyle konuşalım bugün. Hangi yöntemler var? En çok tercih edilen, yapılan, biz ürologlar yapmadan önce plastik cerrahların yaptığı yağ ile kalınlaştırma. Son dönemlerde popüler olan ve Avrupa Üroloji Kılavuzu'nun da önerdiği hyaluronik asit ile kalınlaştırma. Bir de Peyronie hastalığında kullandığımız peçlerin kullanılarak yapılan kalıcı olarak düşünülen kalınlaştırma. Şimdi herkes bir şey söylüyor. Bu yöntem iyidir, bu yöntem kötüdür, bu yöntem üstündür. Açıkçası benim kişisel görüşüm, bir hekim hangi yöntemi en iyi yapıyorsa hasta için en iyi yöntem odur. Hiçbir yöntem masum değil, hiçbir yöntem mükemmel değil. İlk önce bunu söylemek lazım. Yağ hyaluronik asitten yüksek değil, daha üstün değil. Ya da peçle yaptığınız ameliyatlar diğer ikisinden üstün değil. Her birinin avantajı ve dezavantajı var. Bunları konuşmak istiyorum. Şimdi yağ ile kalınlaştırma, bunun konuyla ilgili çok tecrübemiz var. Ama bunun için ameliyathane koşulları gerekiyor ve sizin yağ kalitenizin iyi olması gerekiyor. Sizden alınan yağ penisin çevresine koyuyoruz. Ama burada kalacağı belirleyen şey sizin yaşam tarzınız. Eğer ki sağlıksız yaşıyorsanız, sigarayı çok içiyorsanız, çok sağlıklı beslenemiyorsanız maalesef sizin yağ kaliteniz düşük olacak ve belli bir dönemden sonra %60-70 oranında o yağda erime olacak. Ama bazı hastalarda da görüyoruz ki koyduğumuz yağlar hiç erimeden kalabiliyor. Öyle hastalar da az değil. Ama prensip olarak ben hastalarıma dediğim şey şu: yağ koyduğumuz zaman %40 oranında bir erime olacak. İhtiyaç olursa sonradan ikinci seans yapılır. Ondan sonra erime olmaz ve ömür boyu gider. Bu temel prensip olarak bunu öyle düşünebilirsiniz. Ama plastik cerrahinin ve ürolojinin en çok tecrübeli olduğu şey ve en çok yaptığımız şey yağ ile penis kalınlaştırma. Bununla ilgili her şeyini biliyoruz. Bazen videolarda söylenen yok topaklaşma olur, yok hemen eriyor. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Artık çok özele bözene yapıldığı için ben hiçbir hastamda bir topaklaşma görmedim. Erime oluyor ama dediğim şekilde hastadan hastaya değişiyor. Erime deyince de şey anlamayın %100. Öyle %100 erime falan olmuyor arkadaşlar. Kişiden kişiye değişmekle beraber %60'ı kalıyor yani. İkinci yönteme geleyim. Hyaluronik asit. Bunlar Avrupa Üroloji Birliği'nde de tavsiye edildiği için çok yapıyoruz. Günde 2-3 hasta yapıyorum ben. Yaklaşık 15 milim yapıyorum. Erkek dolgusu olarak geçiyor. İtalyan, orijinal İtalyan dolguları kullanılıyor. Bunlarda da erime oluyor arkadaşlar ama 1,5-2 sene gidebiliyor bu dolgular. Bunlarda da belli bir kısım eriyor. İhtiyaç olursa da takviye yapıyorsunuz. Çok güvenli, çok sağlıklı. Bunlarla ilgili bir yan etki daha hiç görmedim arkadaşlar. Çünkü zaten penis kalınlaştırma için özel olarak üretilen Avrupa menşeli dolgularımız. Üçüncü yöntem biraz pahalı. Peyronie'de kullanılan peçler var. Biz penis eğriliğinde oradaki plağı çıkarıp bir tane dana kalbinin perikardından özel bir zar var. Onu kullanıyoruz. Şimdi orada da şöyle bir yanıltmacı oluyor bence arkadaşlar. Yani kalıcı penis kalınlaştırma deniliyor ama zaten kullanılan peçlerin kalınlığını size gösterirsem her biri kağıt kadar.
İki tane konuluyor. Ortasına da kendi kanınızdan yağ gibi bir jel gibi bir şey oluşturulup içine konuluyor bunların. Bunlar erimez, doğrudur arkadaşlar. Bunların kalınlığı zaten toplam 3 milim. 3 milimden fazla değil. Ama bu zarların içine konulan materyal zamanla eriyor. Bununla ilgili tecrübemiz var. Ama 3 yöntemde biz hastaya sunuyoruz. Hasta hangisini isterse onu yapıyoruz hastamıza. Dediğim şekilde her birinin avantajı ve dezavantajı var. Biri ucuzdur, biri pahalıdır, biri biraz daha fazla kalıcıdır. Ama bunlardan hiçbiri ömür boyu gidecek şeyler değil. Her şekilde belli bir miktarda erime olacak. Erime olduğu zaman da %100 erimiyor arkadaşlar. Bunları tabi telefonda değil, hasta geldiği zaman yüz yüze konuşuyoruz. Hastanın beklentisi nedir? Ne kadar kalınlık istiyor? Hangi hastanede yapmak istiyor? Bunlar detaylı konuşulduktan sonra kişiye özel hangisi uygunsa onu yapıyorum. Yani bizim tıpta da sadece tek bir teknikle gitmek de doğru değildir. Çünkü tüm tekniklere hakim olmak lazım ve her hastanın farklı bir ihtiyacı olabiliyor. Bir yöntemde zorlamak, ille de bunu yapman gerekiyor demek bence çok doğru bir yaklaşım değildir. Bu konularla ilgili kafa karışıklığı olan noktalar var ise bize yorumlardan yazıp ya da telefonla ulaşıp sorabilirsiniz. Önemli olan sizin sağlığınız, önemli olan size bir zarar vermeden sizi ve partnerinizi mutlu edebilmek. Elimizde dediğim şekilde Androfert Klinik'te 3 tane yöntemi de yapabiliyoruz. Hem yağ ile kalınlaştırma, hem hyaluronik asit ile kalınlaştırma, hem de patch yöntemiyle kalıncı denilen yöntemi de yapabiliyoruz. Şimdiden herkese geçmiş olsun.
Androfert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.